Parti, gönlümüz, kalbimiz AK Parti'yle.
Neden AK Parti?
Yani bir görünüyor, biliniyor AK Parti.
Yani hizmetlerinden, çalışmalarından dolayı.
Her hizmeti, her insanlığı, her insanları kalkındırması belli.
Peki geçtiğimiz seçimlerde kime oy verdiniz?
AK Parti, AK Parti.
Değişmez diyorsunuz.
Değişmez, değişmez.
Peki bu seçimler sizin için önemli mi bu dönem?
Önemli, çok önemli.
Alacağını düşünüyor musunuz? Neden önemli?
İnşallah, inşallah duamız onlarladır. Alacak inşallah.
Herhalde sizde bir AK Parti sevdası var.
Var, var, hamdolsun. Neden? Şuraya bak. Burada ne vardı bu eskiden? Yani bir bura değil, her taraf aynı.
AK Parti kızım.
Neden AK Parti?
Devam. Kızım hastane şunu bunu hepsini bize gösterdi yani. Biz onu çok yaşadık. AK Parti kızım.
Neden AK Parti ama tam olarak hizmetlerinden mi memnunsunuz?
Hizmetlerinden memnunum kızım. Onun için dedik yani.
Peki geçtiğimiz seçimlerde kime oy verdiniz?
Aynı. Üç devredir evet.
AK Parti. Hiç kararınız değişmedi yani.
Değişmedi kızım. Değişmedi kızım. Şimdi üçümüz bir yerde çalışıyoruz. Siz burada oturun da ben çalışsam ne olur? İş ilerlemez. Ama üçümüz birden çalışsak partilerin hiçbir tanesi destekçi olmuyor. Ya arkadaş şu işi yapam deyip de şuraya gitmiyorlar.
AK Parti'ye vereceğim kızım.
Neden AK Parti?
Neden? Bak AK Parti huzur getirdi. Buralar var mıydı önceden böyle bir huzurlu bir yer? Var mıydı? Yoktu. Hastanelerde biz kuyruklarda hasta halimizde kuyruk pek kaç kuyruk? Fiş kuyruğu, doktor kuyruğu, bilmem ne kuyruğu, ilaç kuyruğu. Ben bu AK Parti geleli AK Parti, hep sağ Parti'ye verdim ben. Hep sağ Parti'ye verdim.
Peki geçtiğimiz seçimlerde kime oy verdiniz?
Aynı parti. Devam dedik. Gene aynı devam edeceğiz. Gene, he.
AK Parti mi?
Gene aynı Allah izin verirse %100 gene başa çıkacağız.
Peki neden AK Parti?
Baksana şu memlekete bir. Eskiden yol yoktu, iz yoktu. Çöpçüler gibi biz gezmiyorduk şuralarda. Şimdi her taraf pırıl pırıl, tertemiz. Mahallesi, koyu, kenti.
Biz de AK Parti'ye vereceğiz.
Neden AK Parti?
Her taraf güzel. Her taraf temiz. Ondan.
Çalışmalarından, hizmetlerinden dolayı diyorsun.
Evet, evet.
Peki geçtiğimiz seçimlerde kime oy verdiniz?
Aynı. Fark etmiyor. AK Parti.
Hiç değişmeyecek mi peki?
Yok, değişmeyecek.
Ama yalnız 13 sene önce ne söyledim biliyor musun ben? Anadan doğma MHP'liyim. Ama 13 sene sonra ne dedim biliyor musun? AK Parti işi götür dedim, gene götür AK Parti işi. Şimdiye kadar ne yapmışlar bunlar? Geçmiş partiler şimdiye kadar ne yapmışlar? Hiç. Hava gazı nakliyat.
Ver oyunu, çıkıyorlar Ankara'ya. Hiçbir şey, kavgadan başka bir şeyleri yok. Durmadan kavga ederler birbirlerine. Karı koca kavgası gibi.
Muhalefet partiler mi?
Tabii. Öyle olur mu? Birleşsinler madem oraya oturuyorlar. Şeyin Büyük Millet Meclisi'nin aşevinde 30 ton et iniyor. Vatandaş anladı mı? Etsizlikten bunlar da ayda ben yarım kilo et alıp da evime koyamıyorum.
Geçtiğimiz seçimlerde kime oy verdiniz?
Geçtiğimiz seçimde AK Parti'ye verdim.
Neden AK Parti'ye verdiniz?
Vallahi onun çalışıyor görüyorum.
Hizmetlerinden dolayı mı?
Evet, hizmetlerinden dolayı.
Ben şimdiye kadar AK Parti'ye verdim, gene vereceğim.
Hep AK Parti diyorsunuz.
Hep AK Parti'ye verdim.
Neden AK Parti?
E baksana şuraların güzelliğine, böyle mi yürüyordu böyle? Caddeler yapıldı. Bilmem ne oldu. Belediye hizmet yaptı bunlara, böyle değildik.
AK Parti iktidarda olduğu sürece neyinden memnun kaldınız?
E işte bu çalışmalarından memnun kaldık. İyi gidiyor.
Sağlık hizmetleri olsun, hastaneler.
Tabii. İlaç alıyoruz. Evvelce kuyruklarda bekliyorduk. Bazı şeylerimiz var yani. Ama emekliye zam vermiyormuş. <laughs> Allah bereket versin.
Ona rağmen yine AK Parti'ye oy veririm diyorsunuz.
Ne yapayım ya? Ben 900 lira aylığım var. Bağkur emeklisiyim. 100 lira zam vereceğim diye bakalım.
Peki geçtiğimiz seçimlerde kime oy verdiniz?
Kime oy verdik? Bir üç kere bu adama Tayyip Erdoğan'a oy verdik. Ondan önce de CHP'ye veriyorduk.
Yani CHP'den AK Parti'ye bir dönüş mü oldu?
Dönüş oldu. Neden dersen Deniz Baykal'ı yürütmedi maalesef, bitirdi partiyi. Bu adam iyi ama bu adamı da bazı kurtlar ayrıldı ama bazıları duruyor daha.
Geçtiğimiz seçimlerde kime oy verdiniz?
Erdoğan'a verdiydik.
Ben çok eskiden Cumhuriyet Halk Partiliydim ama ondan vazgeçtim.
Neden vazgeçtiniz?
Çünkü hep yalan. Fazla atıyorlar, civcivler aç kalıyor.
Bu seçimlerde başka bir partiye vereceksiniz sanırım.
Tabii.
Hangi parti?
Vallahi Tayyip'i düşünüyorum.
Yani CHP'den AK Parti'ye bir geçiş var.
Tabii. Çünkü fazla atıyorlar, civcivler yiyemeye.
Neden AK Parti peki?
İşte dedim ya, fazla atıyorlar.
Siz de AK Parti sanırım.
Evet.
Çalışmalarından, hizmetlerinden dolayı mı AK Parti'ye vermeyi?
Görüyorsun, rahat millet oturuyor işte. Bu Bolu darıydı. Ben 81 yaşındayım. Öküz arabasına zor giderdik.
Öyleydi ama artık o işten vazgeçtim.
AK Parti'ye dönüş oldu.
Tabii.
Seçimlerde kime oy vereceksiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Başkası yok. AK Parti'nin yaptığı işler belli. Ben Ardahanlıyım. Ardahan'a biz otobüsüne gidemiyorduk. Şimdi uçağına gidiyorum Kars'a. Niye vermeyelim? Çalışıyor.
Yapıyor. İşleri görüyorum. Denizin altından biz şeyine geçiyoruz. Metroyla. Niçin vermeyelim?
Yani insan rüyasında göremez.
Yani çalışmaları, hizmetlerinden memnunsunuz.
Ayrıyeten de yurt dışından emekliyim. Yurt dışında biz AK Parti gelene kadar yere bakıyorduk. Şimdi ise bir memleketimiz var, bir devletimiz var diye dik duruyoruz.
Evet. Gururla geziyoruz oralarda.
Yani bunu hiç kimse yapamaz diyorsunuz AK Parti'den başka.
Doğrudur, doğrudur.
Yapmadılar
Doğru.
Peki geçtiğimiz seçimlerde kime oy verdiniz?
Hep AK Parti'ye veriyorum.
Değişmiyor diyorsunuz.
Değişmiyor. Ölene kadar da değişmeyecek.
Bu seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Eski ama eski tas benim. Değişmem.
Ne peki? Hangi parti?
AK Parti'ye.
Geçtiğimiz seçimlerde de mi AK Parti'ye oy verdiniz?
He?
Geçtiğimiz seçimlerde de mi AK Parti'ye oy verdiniz?
Ben tek kökten ona devam ederim.
Hiçbir şekilde değişmez diyorsunuz.
Sözümden cema. Yalnız değişirse, tabi Efe adam gelirse ona verir. Fakat gene aynı bu devam eder.
Neden AK Parti?
Bakın, eski vaziyeti bilirim ben. O kuyrukları, ondan sonra efendim cigara kuyruğunu, şeker kuyruğunu, Ankara'nın ortasında ben cigara kuyruğuna girdim. Aynı eski ama eski tas. Değişmen hiç.
AK Parti'den değişmem diyorsunuz.
Evet, evet kızım, evet, evet.
Peki neden AK Parti?
Çünkü o Türkiye ışıldadan odur. Türkiye ışıldadan o. Kim ne derse. Ötekiler biliyor hepsinde. Onun için şükürler olsun memleketimiz çok huzurlu. Çok iyi günde yaşıyoruz. Ta harbedenler Türkiye'ye gelip Türkiye'de muhafaza oluyor. Demek ki iyi Türkiye. Ha, ta bu kadar. Başka bir şey demiyorum.
Bu geçim ne zaman görülmüş
Peki, teşekkür ederim.
Başka bir şey bilmem.
Siz kime vereceksiniz?
Şimdiye kadar böyle bir geçim görülmüş mü? Böyle bir ortam görülmüş mü? Görülmemiş.
Bol çok şükür. Her şey bol.
Yani siz de AK Parti diyorsunuz.
Varlıkta bir şey yok. Para da bol.
Geçtiğimiz seçimlerde de mi AK Parti'ye verdiniz?
Hep AK Parti'ye verdim.
Değişmez diyorsunuz.
Değişmez.
Neden AK Parti?
Neden? Bu hayatı biz hiçbir zaman yaşayamadık şimdiye kadar.
Kızım böyle hayat süremeyiz.
Yaşlılar bizden yaşlılar daha iyi bilirler. Onun için aradığım her şeyi bulabiliyorum yani.
Şimdi değişirse Yavuz. Heh, olur abi.
Paramla da olsa her şeyi bulabiliyorum.
Bir bozulsun düzen değişir.
Onun için hür yaşıyoruz yani.
Demezse değişir düzen.
Peki.
Çok memnunuz hem de.
Memnunuz, memnunuz. <laughs> Evet tabii.
Rahatlıkla ilaç alabiliyor musunuz?
Mükemmel oldu, mükemmel. Eskiden biz zaten hastanelerde muayene de olamıyorduk. Hiçbir şey de çektiremiyorduk. Hep dışarıda para veriyorduk. Kan tahlili olmak için de Ankara'ya gitti bu onkolojinin etrafında bir sürü röntgenci bilmem ne hep özele para verdik.
Peki siz?
He? Biz memnunuz, çok memnunuz gerçekten. Yani öyle şey değil yani parti tutma falan şeysi yok. Ondan değil yani ama yalnız çok memnunuz hizmetlerinden.
Peki daha önceden durum neydi?
Durum mu? İlaç kuyruğunda millet ölüyordu.
Şimdi rahatlıkla alabiliyor musunuz?
Alabiliyoruz tabii. Her şeyi şey yapıyoruz. Filmimizi çekiliyoruz, röntgenimizi çekiliyoruz, hepsini şey yapıyoruz. Çok memnunuz. Gerçekten çok teşekkür ederiz bu hükümet.
Daha önceden durum nasıldı, şimdi durum nasıl AK Parti iktidara geldiğinden beri?
Güzel şu anda.
Yani daha önceden nasıl tedavi oluyordunuz, ilaç alabiliyor muydunuz?
Alamıyorduk, o çok önceydi. Şu an yani kaç senedir çok güzel. Memnunuz yani.
Yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
He, memnunuz. Ne memnunuz.
Peki daha önce durum nasıldı, şimdi durum nasıl kıyaslarsak?
Şimdi daha memnunuz.
Önceden nasıl tedavi oluyordunuz, ilaç alabiliyor muydunuz?
Yok, ulan şimdi daha kolay alıyoruz.
Şimdi daha iyi diyorsunuz çalışma.
Tabii.
Neden memnun musunuz?
Memnunuyum kardeşim.
Daha önceki durumla kıyaslarsak?
Önde sıraya giriliyordu, şunu oluyordu, bu oluyordu. Şimdi şükür Allah her şeyde bol, her şeyde kolay.
Rahatça tedavi olabiliyor.
Oluyoruz. Her yerden ilacımızı da alıyoruz.
Peki daha önceden nasıl tedavi oluyordunuz, ilaçlarınızı alabiliyor muydunuz?
İlaçlarımızı alıyorduk ama ya akşama kalıyorduk ya yarına kalıyorduk.
Zorlanıyordunuz, mağdur oluyordunuz.
Zorlanıyorduk, doğru.
Kim yaptı dersin?
Tabii her şeyi gene yerine göre yaptı. Belki kendine göre bir şeysi, sorumluluğu vardır. Yoktur diye bir şey yok. Herkesin kendine göre bir sorumluluğu vardır.
Ne güzel muayene ediyorlar. Sırası gelen giriyor. İyi.
Daha önceki durumla kıyaslarsak daha önce nasıldı? İlaç alabiliyor muydunuz? Nasıl tedavi oluyordunuz?
Yok, ben 2-3 sene evveli bir kaza yapmıştım. O zaman da burada 12 gün yattım. O zaman da iyiydi, şimdi de iyi.
Peki bunları kim yaptı dersek sağlık sektörüyle ilgili?
AK Parti. AK Parti yaptı. Hepimiz biliyoruz yani bunu. Hamileliğe dahi şeyden çıkamıyordu. Hastanede rehin kalıyordu. Bunları televizyonlardan öğreniyorduk.
Peki hizmetlerden memnun musunuz?
Hizmetlerden gayet de memnunum. Aynı şekilde yani ben kendim mesela başım ağrısa buraya geliyorum. Eşim rahatsızlandığı zaman buraya geliyorum. Yani ben Düzce'den sürekli buraya geliyorum. Yani Düzce'de hiçbir hizmet alamıyoruz zaten.
Peki daha önce durum nasıldı?
Valla ben yani 15 senedir sürekli buraya gidip geliyorum. Yani daha ondan çok eskisini bilmiyorum ama 15 yıldır buraya gidip geliyorum, memnunum yani.
İlaç alabilme konusunda, muayene konusunda neler düşünüyorsunuz?
Şimdi ben zaten kendim emekliyim. Yani ilaç alma konusunda da sıkıntı olmuyor ama ilaçlarda da bayağı bir kesintiler oluyor. Onlar da olması daha iyi olacak. Yani doktorlardan da çok memnunuz. Teşhislerimizi koyuyorlar. Yani ameliyatımız, her şeyimiz gayet 10 numara yani.
Memnunuz. Yani daha çok çalışan var. Ultrasonla mesela çok beklemedik. 3 tane kapıda ultrasona girebiliyorsunuz. Numaratörler var zaten dahil şeyleri kanlar için. Numarası gelen giriyor. O arada başka işin varsa dışarıya çıkabiliyorsunuz. Girdiğiniz zaman en azından sıranızı biliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. Yani önceki gibi değil.
Yani daha önceki durumla kıyaslarsak şu an daha iyi diyorsunuz.
Tabii, tabii yani.
Önceden nasıl tedavi oluyordunuz? İlaçlarınızı alabiliyor muydunuz?
Yani önceden tabii sigortada bu şeyden hastanenin içinden alıyorduk ilaçlarımızı. Sigorta hastanesinden alıyorduk. Şimdi eczaneden alıyoruz, her yerden alabiliyoruz ilaçlarımızı. Ama yani şu anda hizmetler iyi.
Peki hani kıyaslama yaparsak bu anlattıklarınızı kim yaptı dersek?
Yani kim yaptı dersek yani AK Parti sağlıkta gerçekten sağlık konusunda bir şey diyemiyorum.